Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir uygulama tanıtacağım. Günlük 1 dolar ile 500 dolar arasında kazanabileceğiniz mükemmel bir uygulama arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup yandaki zili açarsanız videolarımdan ilk sizin haberiniz olur. Bu videoyu da lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Uygulamaya geçiş sağladık. Açıklamalar kısmına kayıt linkini bırakacağım. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar sizleri şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Bakın burada şöyle bir fırçayı ben açayım hemen. Şöyle açalım. Bakın arkadaşlar burada sizi tıkladığınızda Google Play'de bu uygulamayı açacak arkadaşlar. Daha sonra uygulamayı indireceksiniz. Şöyle bir geçiş yapalım. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar sizlere birkaç seçenek sunuyor. Gmail hesabıyla kayıt, Facebook hesabıyla kayıt, telefon numarasıyla kayıt gibi onlardan herhangi biriyle kayıt oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şöyle ben sizlere bir şey göstermek istiyorum. Referral ID kısmını arkadaşlar yine konuşamıyorum bugün. Bakın Referral ID kısmını arkadaşlar bitcoin kralı yazarsanız, bitcoin kralı yazarsanız ben bunu videonun sağına soluna koyarım, açıklamalar kısmına da bırakırım. Bunu yazarsanız arkadaşlar bana küçük bir destek olmuş olursunuz. Biraz sonra referans gelirlerini de sizlere anlatacağım. Şimdi uygulamada yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Siz uygulamaya kayıt olup giriş yaptıktan sonra sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Burada arkadaşlar sayı tahmin edeceğiz ve ödülümüz de burada yazıyor arkadaşlar. Her gün yeni yeni ödüller geliyor buraya. Şimdi bugünün ödülü arkadaşlar 500 dolar. Bu doları dağıtıyorlar. İsterseniz siz de 500 dolar kazanabiliyorsunuz. Onu da biraz sonra anlatacağım. Öncelikle bakın şurada arkadaşlar Get a Ticket kısmı var. Buna tıkladığınızda sizden bir sayı isteyecek. Şöyle şunu bir kapatayım. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar sizlere bir hak verecek. O hakla sayı tahmini yapacağız. Bu arada benim referans linkimi yazarsanız, yani bitcoin kralı yazarsanız arkadaşlar sizlere ücretsiz haklar verecek. Bakın burada bir sayı tahmini yapacağız. Mesela ne yapalım? 9, 5, 3, 1, 4 sonuna da 2 yapalım. Bunu ekle diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şu anda eklendi arkadaşlar. Bakın burada benim sol üstte ticket sayım var arkadaşlar. 19 tane şu an, yani bu uygulamayı indirdikten sonra bugün için 19 tane sayı tahmini yaptım. Şimdi bunlardan nasıl kazanç elde edeceğimizi de göstereceğim. Önce sizlere kazanan arkadaşları göstereyim şöyle.
Bakın arkadaşlar, bunlar kazanan kişiler, yani onaylanmış hesaplarına para gönderilmiş hesaplar. Bakın 50 dolar, 36 dolar. Gerçekten buradan güzel kazançlar elde ediliyor, onu söyleyeyim öncelikle. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve günlük arkadaşlar minimum 1 dolar ile 500 dolar arasında buradan kazanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere uygulamanın kurallarından bahsetmek istiyorum. Şöyle gelelim. Şurada oyun kuralları var. Öncelikle arkadaşlar bakın şunları tek tek inceleyelim. Günlük arkadaşlar ödüller saat 6'da açıklanıyor. Yani sizin tahmin ettiğiniz sayı açıklanan sayıdan kaç tanesi tutarsa ona göre para alıyorsunuz. Bakın diyor ki 4 numarayı doğru tahmin ederseniz 10 dolar kazanıyorsunuz. 5 tane numarayı doğru tahmin ederseniz 50 dolar kazanıyorsunuz. 6 tane rakamı doğru bilirseniz 500 dolar kazanıyorsunuz diyor arkadaşlar. Burada sizlere kayıt olduğunuzda ücretsiz hak verildiğinden bahsediyor. Günlük arkadaşlar 50 tane sayı tahmini yapabiliyorsunuz. Şöyle inelim. Burada da arkadaşlar referanslarınızdan %10 kazanç elde ediyorsunuz. Yani atıyorum benim referansımla üye oldunuz ve 50 dolar kazandınız. 50 doların %10'u ben kazanmış oluyorum arkadaşlar. Minimum çekim limiti de arkadaşlar şöyle göstereyim. 100 dolarda çekim yapabiliyoruz. Gerçekten hani buradaki rakamlara göre gerçekten az bir meblağ arkadaşlar. Kayıt linkiniz de dediğim gibi şurada. Bakın burada ID yazan arkadaşınız size referans olmuş oluyor. Benim referans ID'm de Bitcoin Krali arkadaşlar. Bunu da yazarsanız bana küçük bir destek olabilirsiniz. Burada hangi tür arkadaşlar çekimler var? Onu şu anda göremiyorum. Çünkü ödeme limitine ulaşmadığım için bakın hata veriyor. Muhtemelen arkadaşlar banka hesabına göndereceklerdir. Burada Instagram ve Facebook hesapları da var. Takip edebilirsiniz. Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şöyle burada arkadaşlar bildirimler geliyor işte. Ne yazdığını tam anlamıyorum ama şöyle buradan bildirimler, balansınız da arkadaşlar şurada gözüküyor zaten. 100 dolar olduğunda çekim yapabiliyorsunuz. Burada sizin tickets kısmında sizin yaptığınız nasıl diyeyim tahminler var. Burada istediğiniz günde 50 tane yapabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar sizlerle beraber bakalım video ne kadar oldu ona göre. Evet, 5 dakika olmuş. Sizler için arkadaşlar bir kez daha bir tahmin daha yapacağım.
Bakın bazen reklam istemiyor. Şöyle 6, 4, 7, 9, 2, 1 yapalım arkadaşlar. Günlük dediğim gibi 50 tane bunlardan yaparsanız bakın üst tarafta da 20 oldu. Biraz önce 19'da arkadaşlar. Günlük 50 tane arkadaşlar. Buradan yani günlük 10 dolar kazanırsak 10 günde arkadaşlar 100 dolar. Bu da 600 TL gibi bir para yapar. Gerçekten çok güzel. Burada siz diyeceksiniz ki şimdi bunlar neden bize böyle para dağıtıyor? Arkadaşlar bu ticketları almak için bazen video izlemeniz gerekiyor. Bir videolardan da arkadaşlar uygulama kazanç elde ediyor ve bunu gün içinde işte dağıtıyor. Tekrardan sizlere kazananları göstermek istiyorum arkadaşlar. Siz de buraya girerek inceleyebilirsiniz. Bakın aynı kişi arkadaşlar 10 dolar, 8 dolar, 9 dolar, 13 dolar, 4 dolar, 10 dolar. Yani toplamda bu arkadaş ne kadar kazanmış? Şöyle göstereyim. 10 dolar arkadaşlar, 20 dolar, 24 dolar, 37 dolar, 47 dolar, 55 dolar ve 9 daha 64 dolar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kazanç elde etmiş o arkadaş. Bakın şuradaki bir kişi daha var. 10 dolar, 50 dolar, 10 dolar, 50 dolar, 42 dolar arkadaşlar. Ödeme limitini de geçmiş durumda. Muhtemelen ödeme de almıştır. O yüzden arkadaşlar kesinlikle bu uygulamayı kaçırmayın diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemlidir. Soru görüşlerinizi de yorum kısmına yazarsanız anında cevaplamaya çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.